Arkadaşlar, bugün sizinle Big Brain Simulator oynayacağız. Az önce Big Brain Simulator'a girmeyi unutmuştum. Neyse, hadi başlayalım. Kanalıma abone olup like atıp beğenmeyi asla unutmayın. Şimdi başlayalım. Birazcık değişik bir başlayış oldu ama neyse. İlk önce şöyle bir kasalım kendimizi. Oh tamam. Kasma mı? Oh oh oh, bak bak neler yazıyor bu arada. Arkadaşlar, bu arada ben oyunda bir hile buldum. Ama güzel bir hile değil. Böyle. Mesela böyle bakıyorsunuz ya. Böyle bakın. Baktığınız yöne gidecek. Yani hiç hareket ettirmeden yapabilirsiniz. What the way? Aslında böyle olduğu için. Yeni öğrendim. Ama neyse, başlayalım. İlk önce kendimizi güçlendirelim. Sonra satalım. Bir bakalım etrafa neler varmış. Öyle boş boş gezmeyelim. Arkadaşlar, ben bir kere bu oyunu oynamıştım. Ve buraya kadar gelmiştim. Buraya. Ya da sanırım bitirmiştim. Tam hatırlamıyorum. Şimdi bakalım nereler varmış. Aslında ben arkadaşlar her yeri biliyorum. Sadece gösteriyorum. Bilmeyenler için. Ne zaten kanalıma abone olmayı olanlar yok. Videomu beğenenler yok. Üzgün üzgün kalıyorum işte böyle. Ah, burada bu dolmuş. 25 tane koyuyorsak 25 tane veriyor. Ve bu da 25 tane. 25 liraymış. <laughs> Lira diyelim. Neyse, bu artık daha hızlı dolacak. 2 dakikada doldu lan. <laughs> Neyse. Daha hızlı dolduralım da daha çok prolaşalım. Ben bir kere sen oyunu bitirmiştim. Zaten az önce dedim. Bence oyunu bitirmiştim. Ben öyle hatırlıyorum yani. Tekrar sel. Sel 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 sel. Settere sel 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 sel. Sel. Arkadaşlar, bir tane durduruyorum. Bir saniye. Arkadaşlar, az önceki şans bence bir delilikti. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Durun bir saniye. Tamam oldu. Sel. Şimdi acaba yüzlük var mı diye bir bakalım. Zaten bundan sonrası yüzlükmüş. Hülülü hülülü vüttüttü. Ebe.
Ebe. Ebe. Ebe. Ebe. <laughs> Paramızı bu kadar kısabiliriz yani. Yeni önerilere devam edeceğim. Aslında öneri yapmıyordum ama yapıyorum artık. Yeni karar verdim videodayken. Videoyu şimdiyken aklıma geldi, yapayım dedim böyle bir şey. Neyse, devam edelim. Bu kaçmış? 150 yaparız kardeşim. Bas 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 bas. Bas yavrum bas. 500 liraymış. Lira diyecektik, ne yapalım? Belli yapayım. Bir de çıkmaya deneyeyim sonra. Yok abi, çok az zıplıyor. Neyse. Şöyle hamam. Hamam vallahi kardeşim. Şimdi alalım. Oley. Tamam. Artık birazcık daha uzun sürecek ve biraz daha fazla zıplayabileceğiz. Güzel. Bakın 100 yaptım. Bunu azıcık yakın. Azıcık. Yok aslında yok fazla fazla anladım. Neyse. Sel. İlkten 100 lira kazanıyoruz ya çok. Tamam. Ama bence. Bu da 500. Bir sona bakalım. Titanium şu. Oo, Cosmic. Fire. O bu ne lan? The Dictionary. Oy. Oy. Çok güzel. Titanyum, platinyum, altın, demir, bronz, siyah. Ondan sonra zaten renkler. Ha dur, bu neydi? Magenta. Neyse, violet. Zaten bu da başlangıç. Çok da fazla yokmuş gibi ama bayağı var. Az öncekini gördünüz mü? Onu hala böyle 25'teyken alsaydık var ya. Bayağı prolaşardık. Laşardık. Arkadaşlar bu arada başlamamızı unuttum. Tamam. Başlamayı da yaptım.
Çok güzel ya. Var ya rahat. Ne oluyor lan bu beyinlilere bakın. Ya şu adamınkine bakın. Benimki arkadaşlar bakın bu kadardı. Bu kadar da anca görünüyordu. Ama artık ise <laughs> düştü beynim. Akılsızlaştım. O zaman bütün her şeyi biliyordum. Hayatın anlamını bile biliyordum. Ama artık hiç bir hiçim. Heh, tamam geldi. Az önce sesim gitti arkadaşlar. Zaten chatte yazdığımı görmüştürsünüz. Nedense gelmedi işte sesim. Olabilir yani böyle şeyler. Değil mi? Abi böyle olunca bayağı zıplatıyor ha. Bir yukarı bir tam buluta çıkmaya deneyeceğim. Adamlara bakın. Görüyor musunuz oradaki minik şeyler? Onlar adam. Neyse. Oğlum daha anca buraya çıkıyorum. Nasıl oraya kadar gideyim? Ama gitmiştim bir kere. Herhalde tekrar gidebilirim. Woohoo! Zombilik. Buttur. Böyle şeylerden hiçbir şey olmaz. Woohoo! Guli guli. Guguli. Tutturi. Hını hını hınını. YouTube'un en komik videosu. Hını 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 hınını. Hını hını hınını hınını. Hını hını hınını. Hınını hınını hınını. Hınını hek reklam.
Neyse. Bada bada bing ding, bada bada bing ding, bada bada. Adamda hangi kitap var? Ama adamın kafası da büyük şimdi. Bunu da arası tutmayalım. Adam uçunca gitti mi? Adamlar nereye gidiyor lan böyle? Adamlar çok büyük. Kafaları dev gibi. Ama benimki daha buna bile yetişmiyor. Belki bir kere o büyüklüğüm. Hiç unutmuyorum onu. Çok güzeldi. Neyse. Anılara gitmeyelim. Tamam, aldık. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. 25 oldu. Çok mükemmel herhalde. Neyse. Bir saniye arkadaşlar, videoyu durdurmalıyım. Bir şey oldu. Bir saniye. Arkadaşlar. Heh, tamam. Durduruyorum.